Beylikdüzü sel götürüyor ha.
Beylikdüzünü sel götürüyor.
Ay şuna bak, arabaları. Huhu, buraya kadar geldi ya.
Baksana şuranın haline. Altan ayağına su gelmesin.
Yok yok gelmiyor. Deniz gibi ha.
Baksana ya.
Harbiden deniz gibi baksana, dalga vuruyor sanki.
Beylikdüzü'nün hali bu mu? Şu kepazeliğe bak.
Şu hale bak ya. Biz karşıya nasıl geçeceğiz?
Beylikdüzü'nün son hali.
Aynen.
Şuna bak.
Huu.
Altyapı çökmüş burada ya. Yok anasını satayım ya. Yağmur sadece bir saat yağdı ya. Bu nedir Allah'ını seversen ya. Altyapı diye bir şey yok mu? Bu nedir ya? Belediye nasıl çalışıyor?
Belediye çalışmıyor fakat.
Çalışmıyor, şu belediyenin haline bakın sevgili seyirciler.
O araba geçiyor.
Şunun haline bak. Haber değeri olan bir durum bu. Şuna bak.